Öncelikle şunu belirtmeliyim ki İhlas Haber Ajansı muhabirimiz Taner Sarı yapmış olduğu haber sayesinde ilçemiz halkı tarafından ölüm virajı olarak adlandırılan bu viraj haber oldu, gündem oldu. İlimiz nezdinde ses getiren bir haber oldu ve bu haber sayesinde Karayolları Bölge Müdürümüz Yüksel Oğuzhan Bey'in talimatlarıyla şu an bulunmuş olduğumuz virajda güzel bir çalışma var. Yerler şerit şeklinde çizgiler çekilmiş, ışıklı levhalar konulmuş, tabelalar yapılmış. Biraz sonra siz de görüyorsunuz. Şu an için problem az da olsa giderilmiş durumda. Bizim Oğuzhan Bey'den tekrar bir talebimiz var. Bu evet güzel bir şey oldu lakin yeterli mi değil. Bu görülen virajın tamamen kaldırılarak veyahut da bir tünel yapılarak kesin çözüme ulaştırılmasını kendisinden rica ediyoruz. Ve bu çalışmayı yapan karayolunda çalışan tüm arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Geçen günlerde gene burada bir kaza oldu. Maalesef ki bir canımızı yitirdik. Biz artık burada insanların ölmesini istemiyoruz. Bu manada da gerekli çalışmaların yapılmasını istiyoruz.
Yani göğsünü açabilir miyiz? Göğsünü açabilir miyiz? Açabilir. Kafayı görüyor musun Zeynep? Burada. Aşağı aşağı eğil eğil.
Bekle yavaş çek, bekle, bekle şimdi, bekle. Serkan bekle Serkan.
Selçuk, malzemeleri getirin ben. Az yatırsın Selçuk.